Oyun GinopTR'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle Slender Woods'ın birinci bölümünü çekiyorum. Ee, korkuyorum aslında arkadaşlar. Korku sevenlere bu oyunu tavsiye ediyorum. Gerçekten de yani tavsiye ediyorum. Oynadım çünkü ben biraz. Ne oluyor ya bu? Ay. Bu ne? Ananı, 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 ananı. Aa! Aa! Eh, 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 eh. Oğlum gitsene. Oğlum git. Oğlum geliyor hala ya. Oğlum beni bırakmıyor bu. Vallahi. Bırakmıyor bu. Allah'ım bak orada ya. Geliyor. Aa, geliyor ya. Bıraktı herhalde. Ah, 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 ah. Bura nere? Buraya gel, ben seni ne yapayım? Senden mi korkacağım lan? Neredesin? Aa! Bir de evde başlayalım.
Bir şey istiyor ama bulamadım bir türlü. Senden mi korkacağım ha Slenderman? Senden ebem bile korkmaz. Bunu alalım, tamam. Tamam. Oğlum garip garip sesler geliyor. Çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum ya. Burada niye öyle salak salak şeyler geliyor? Ama açalım. Buradan sonrasını biliyorsunuz zaten. Ay o ne? Allah'ım ödüm çıktı. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Ve arkadaşlar bir duyurum olacak. Lütfen yorum atın. Oyun GinopTR gelişmedi. Daha doğrusu arkadaşlar ben sadece duyuru için yapacaktım. Ee, duyuru için yapınca da biraz kimse izlemeyecekti. O yüzden oyun videosu çekerken yapayım dedim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Oyun GinopTR şu anda gelişmede. Gelişmesi için sizin beğenirseniz abone olmanız gerek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.